Şuraya bir şey koyayım, çekeyim de gelsin. O emek.
Şimdi bunu alıyoruz. Bunu açalım.
Yollar yapıştı hocam. Şunlar kaldı.
Buraya koyalım. Bunu da şuraya koyalım mı?
Aa, bak.
Eldiven giyeceğiz. Eldiven giyeceğiz.
yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü için bugün çocuklarımızla, Down sendromu çocuklarımızla bir araya geldik. Onlarla beraber çoraplarımızı tasarlıyoruz. yirmi bir Mart Pazartesi günü saat ikide Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi önünde bir yürüyüşümüz olacak. Down sendromu çocuklarımıza destek olan, adımlarına destek olmak isteyen herkesi oraya bekliyoruz.
Hayır, ben bunu gördüm ha.
Hayır, öyle değil. yirmi bir Mart'a hazırlık yapıyoruz biz. Down Sendromlar Günü o gün. Buradaki etkinliklerimiz bizim çok güzel oluyor. sekiz dokuz senedir biz devam ediyoruz buraya. Kızım için, başka çocuklar için çok faydalı bir yer burası. Bugün farkındalık için çorap etkinliğimiz var. Çoraplarımızı süsledik. yirmi bir Mart için hazırlık için kızımla bütün veliler hepimiz onu yapıyoruz bugün.
Eller havada kalsın, indirmek yok, indirmek yok.